Merhaba arkadaşlar, ben P B Kaptan. Bugün sizlerle yeni şampiyon Yorick. Şampiyon tanıtımına hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle Yorick'le bugün güzel bir tagler atacağız. Ee, biraz denedim, biraz şey yaptım. Montaj bir video olacak. Umarım beğenirsiniz. Videoyu da likelamayı lütfen unutmayınız. Çıkar baba. Saldırın.
Az kaldı dostlarım.
Şşş. Baba Yorick'i öğrendi. Babaya Yorick sal. Maçı taşısın. Babaya Yorick sal baba. Abi beni biliyorsunuz, ben Ignite'sız solo topta oynamam. Solo topta Ignite'la kill almak benim için bir kutsal görevdir. Yani boş zamanlarımda ne yapıyorsun diye soruyorlar. Ben de Yorick'te veya herhangi bir solo top oyuncusuyla soloda first blood alıyorum diyorum yani. Pek değişmeyen bir şey bunlar yani. Kaptan da değişmez şeyler. Ben normal oyunda dereceli de teleport almam. Mid'e alırım, soloya almam. Soloya teleport sevmiyorum. Ben lane'imi kazanmak istiyorum. Abi bu arada Yorick mükemmel ötesi olmuş ya. Buradan Riot'a helal olsun diyorum. Abi bu kadar güzel yapılmaz bir camp ya. Harbiden bu kadar iyi yapamazsınız ya. Şu an ben deli gibi Yorick oynamak istiyor canım. Ne de Rito? Abi ilk item üçlü kuvvet yeterli. E, çok bile geliyor. Yeterli. Mana sıkıntısı hafif çekiyor. O yüzden e, sadece bunu üç, üçlü kuvvetle bayağı bir azaltıyoruz. Çok öyle mana sıkıntısı yokmuş. Ben ilk tanrıça da denedim. Yani iyi. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Baba Yorick'i öğrendi diyorum. Bunlar beni ciddiye almıyor galiba ya. Baba Yorick prosu oldu demin, haberiniz yok ya. İki maç oynadım yeter, hatta bir maç. Ne ikisi? İki fazla benim için. Bir maçta öğrenirim. Of, egolar egolar. Oo. Kalkın lan. Ne uyuyorsunuz? Kalk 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 kalk. Evet arkadaşlar, bunlara bir de isim koyalım. Bu Ali olsun. Ali Veli Deli. İyi isim. Sonuncusu da Ayşe olsun. O sonradan geliyor ya, hep dördüncüyü pek çıkaramıyoruz. Bu arada ultim de açıldı. Abi ultisi mükemmel ya. Abi hani diyebileceğim tek açıklama mükemmel yani. Bu arada range'ini niye göstermiyor? Bug mı bu? Bug büyük ihtimal. Yani hanımını çağırıyor. Abi hanımı da hanım gibi hanım be. Tamam çirkin ama baya güzel. Damage olarak. Normalde çirkin yani. Hanımım. Hanımım bu bana vuruyor hanımım. Hanımım. Hanımım bir bakar mısın? Şunu bir keser misin hanımım?
Çekime tanık ol.
Hanımım. Baba Kanzi Kopanzi solo topta ya. Yorick main geçen sezon yedi yüz milyar K. Hadi görüşürüz. Hanıma vurma. Hanıma vurma şimdi, kule ayıp ediyorsun güzel kardeşim. Şimdi hanımımı niye kesiyorsun ki sen benim? Yani benim hatunu niye kesti ki sen şimdi yani? Ya git ne bileyim benim milyonlara falan vur. Kalkın lan. Ali Veli deli. Selamun aleyküm beyit diye buna derim ben ya. İşte buna beyit derim. Hah. Seni çılgın Yorick. İşte ben buna beyit derim. Abi bu arada fazla iyi ya camp. Bir de sağ olsun bizim izleyen de bu arada dördü de benim izleyenim. Onlarla beraber girdik. Facebook sayfamdan topladım geldim. Sabah saat şu an yedi buçuk mu ne? Ben geceden uyumadıydım zaten. Uyku saatlerim bu ara bok gibi. Onu düzeltmeye çalışıyorum. Varsa dedim gelin. Vallahi bayağı çıktı. Dört kişiyi aldım. Oynuyoruz. Evet, beni anımsıyor musun? Bebeğim dediğin anda vur bana. Abi bu arada ya sözleri filan. Bu arada seslendirme de mükemmel ya. Ben Rito teşekkür ediyorum ya. Gerçekten çok aşırı sağlam bir hero yapmışlar. Abi bu arada e, normalde bakın bu build'i anlatıyorum şimdi. Bir tane üçlü kuvvet alıp e, gün ateşi, ruh gömleği, full tank. Ondan sonrası normali bu. Merkür çıkın. E, çünkü çok mekanik değiliz. Kitle kontrol yakalanırsa çabuk ölebilir. Merkür çıkın. Ve ben bu maç biraz farklı bir şey kasıp ikinci item kana susamış alacağım. Onu denemek istiyorum şimdi. E, niye kana susamış? Çünkü çok fazla normal vuruş yapıyoruz. Hanımım. Hanımım şuna. Teşekkürler hanımım. Benim hanım daha güzel. <laughs> Kalkın la. Abi şu an çok feedim. Hayvan gibi vuruyorum. Benim hanım da var arkamda. Hanımım gel. Ya hanımın canını falan doldurabilsen ne kadar güzel olur biliyor musun? Bu arada e, bu karı sizin canınıza göre alıyor. Can değerinizden belli bir kısım, bak dört yüz altmış yedisinden o etkileniyor. Ve sürekli damage atıyor. Kuleye falan hepsini atıyor. Her şeye vuruyor. Ne istersen vuruyor çar. Ve e, canı bitmediği sürece ölmüyor. Bak abi kuleye vuruyor şu an. Bak ben vurmuyorum. seksen beş, yüz yedi. Devamlı hasar atıyor kuleye. Ama benim hanımı kesiyor işte. Hanımı iki tane vursaydın ona. Tamam eyvallah. Rengar'ı gelmiş. Hanımım olsaydı siz bitmiştiniz. Ama hanımım yoktu yanımda. Bir dahakine hanımı getireceğim. Eltimi de çağıracağım. Siz bittiniz. Kana susamışı ver.
Şşş Darius. Abi ultisi geldi, öldüm. Onu kes be. Abi hanımım gelseydi ben ölmeyecektim ona ya. Hanımım yoktu yanımda. Ya hanımım yoktu ya. Ultisi, ultisinin cooldown'ı aşırı fazla ama normal. Niye normal? Çünkü çok op. Gerçekten normal yani. Kaç dakika şu an? Şu an iki dakika sekiz saniye ve normal gayet de yani. Hani kısa olsaydı zaten ee, yani. Bu arada yüzde yirmi cooldown'la şu an bu derecede yani. Bir tane de ruh gömleği falan çıkacağız. Şşş çocuk. Ben bu hero'yu çözdüm oğlum. Ben bu hero'yu çözdüm aga. Ben bu hero'yu çözdüm yani. Kule bana bir vurmasana güzel kardeşim. Bakın lan. Abi nereye attın onu? Uç artık uç. Allah seni kahretmesin, hava atacağım diye kili kaçırdı ya.
Şarap.
Vur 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 vur. Hanımım vur. Hanım vur. Hanım döv onları. Hanımım be. Yorick fark. Benim hanımı sal. Hanımı sal. Hanımı sal. Hanımım nerede? Hanımı getirin bana.
Avuç beden.
Hanım buraya gel. Hanım. Hanım gelir misin hanımım? Sen ne yapıyorsun orada, milletten niye çekiyorsun hala? Çok çekicisiniz hanımefendi. Hanımım kalk. Hanım kalk. O ne lan? Oğlum ne oluyor? Fuck. Fuck. Bana niye vuruyorsun ultiyi ya? Bana niye vuruyor ya? Aa.
Adaların
Hmm. Çılgın Yorick'ten kaçabilecek miydi? No.
böyle olur.
Çılgın Yorick'ten kimse kaçamaz. Çılgın Yorick takımını coşturuyor.
Benim şahit olduklarım.
Çılgın Yorick takımını coşturmaya devam ediyor.
Şşş. İçime aldım seni. Hadi çık dışarı. Çıkamadın. Çıkamaz. Hoşlandın mı bırakmam. Oğlum o nasıl tek atıştı lan? Çocuğu map'ten siliş yaptım biraz.
Laneti
Aa penta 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 penta. Şşt penta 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 var. Lan penta var, Allah'ın cezası Hüsnü. Girin lan içeri. Gir lan içeri. Gir gir. Ya Allah seni kahretmesin Yorick ya. Bir penta atalım ya. Yeni değişmiş daha. Bak bir de bizim adama vuruyor. Bir de bizim adama vuruyor. Al işte hepimiz içeri girdik. Ne oldu ne oldu? İçeri soktun ne oldu yani? Al.
Sizi görmek güzel.
Allah seni kahretmesin ya. Ezdik diye bu kadar da penta verilmemek olmaz ki ya. İnsan bari gel savaşalım yani. Gel lan buraya. Bırak lan bizim adamı. Öldüm galiba ya biraz. Koru lan beni, koru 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 koru. Aa, aa, baba kayıt kayıt kayıt. Ah gitti kayıt. Kayıt gitti. <laughs> Kayıttan bu kadar bugün. Kayıt, kayıt prensesi yemedi ya. E deneyelim mi? Deneyelim mi? Deneyelim mi? Deneyelim. Yemedi. Gel lan buraya, gel gel gel.
Ben kaldıracağım.
Şşş, hanım, hanım gel, hanım gel. Hanımı vur hanım, hanım Allah kahretmesin seni hanım ya. <laughs> Hanım senin yüzünden öldük ya. Ama bu çocuk bana hala nasıl vuruyor ya? Bende iki yüz on sekiz zırh var ya. Allah Rengar gibi hero'nun belasını versin ya. Bir bitmediniz oğlum ya. Bari normal oyunda Rengar oynamayın. Ayıp günah denen bir şey var ya. Ama bir ve bir her türlü döverim ben onu. Allahu Ekber, sola baron. Hanımım saldır. Allah sizi kahretsin sizin gibi adamları. Al ne oldu ne oldu? Erkeklik yapıyordunuz, çaldınız baronumu, ne oldu, mutlu musunuz ha? Mutlu musunuz lan? Ben solo baron yapacaktım, hayallerim vardı benim. Solo baronumu çaldınız.
Boşa gitmeyecek.
Hakkımı helal etmiyorum. Te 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 tek. Te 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 tek. Neymiş? Te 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 tek. Oğlum elli k vurmuşum. elli üç k. Rünlerimizi gösterelim. Rün olarak düz A D'ye girdik efendim. Kabiliyet olarak da bu şekilde girdik. Umarım eğlenip beğenmişsinizdir. Bugün de sizle şampiyon tanıtımı Yorick'le beraberdik. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Lütfen like'larınızı eksik etmeyin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyor. Hepinizi şey yapıyor. O... Neyse. Videoyu beğenin, paylaşın filan. Abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. See you.
We did everything right. Now I'm on the outside. Now I'm on the outside.